Söz verdiğim gibi part iki geliyor. Allah aşkına bir tane sözümü tuttum be. Neyse. Evet, bir dakika. Şöyle oyun yükle Osman. Bu mu? İnşallah budur. Evet. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Çin'le savaştaydık. Aga barış ilan etmiştim. Ne ara böyle oldu? Neyse. Düşman geldi. Fatih geldi. Düşman kaçtı. Bütün toplantı aldı. Tamam. Aga bize Pekin lazım. Evet. Barış müzakereleri. Koç toprak aldık. Ne koydu? Aga içerilerde. Şşş. Toprak, iki toprak. Şşş. Buralar benim değil. Saymıyorum. Buralar benim olmasa şaka yaptım ama. İçim. Peki o ülkeler. Bakın iki ne kadar boşluk kalmış. Evet şimdi buralardan alabiliriz. Mesela bakın buralar iyi. Yani sayılır aslında. Çok güzel de aldık ama başkent. Ee, neyse. Hadi iyi olsun. Doğu Türkistan pırt. Tamam, Doğu Türkistan hiç olmazsa bir işe yaradık. Yani helal olsun bize şu an Hindistan'dan Hindistan'la şu an sınırı yok Hindistan. Yani ağzına sıçabiliriz Hindistan'ın. Askerlerimiz yeterli yok, yeterli değil. Tamam. Lan. Amerika ile düşman mı şu an? Ana. Am Amerika şu an Rusya'yla. Hem de Brezilya'yla. iki bin yirmi. Yok be adam, ne yaptım be? Neden bunlardan? Neden bunlardan? Sen kimle savaştasın? Hiç kimseyle yok. Ha. Ben işime döneyim. Şu iki yumurcaka bir.
İki vuracak dedim aynen. Çünkü şerefsiz. Bu ne ne? Eee galiba sıçtık. İki minlik buraya, iki minlik buraya, iki minnacık be. Aslanlarım. İşin içine senin doğacağın taş doğursaydım be. O yeterliydi bana. Aga bizim biz Hindistan'ı işgal edebiliriz. Ama Hindistan'ın kaç toprağı var biraderim? yüz elli yedi. Çin'in peki yüz kırk iki. Rusya'nın üç yüz seksen. Yani aslında Rusya'nın çok toprağı var ama yani aslında idare eder tamam. Aslında Hindistan savaşı ilan edebiliriz. Rusya değil, Hindistan aslında aynen. Savaş ilan edebiliriz diyor. Tamam. Nepal bir ay yirmi beş gün. Hindistan'ın bazı yerlerinde de toprak yani bazı yerler. Baksana. Aga birazcık Hazar Denizi ilerleyelim mi? Nereye? Hazar Denizi'ne. Yani bakın buraya. O zaman ben de diyorum ki ben de di don. Lan ben de Lan Doğu Türkistan'da Has ya. Düşman geldi. Neyse arkadaşlar. Bu video şaka yaptım. Video bitmiyor ama. Şimdi sana savaştan etmeliyiz. Yani. Mantıklı fikir. Evet, yapalım. Yapalım. Aga burada ikiye böldüm. İkiye böldüm bile. Neyse. Askerlerim. Arkadaş görüşürüz.